Arkadaşlar şu anda iki bin yirmiye, iki bin yirmi bire Hollanda'da girmiş bulunmaktayız. İnsanlar burada çıldırmış bir vaziyette. Koltuklar yakıyorlar. Böyle bir şey yok. Ee, resmen hani ben anlamıyorum bu yurt dışında yılbaşı nasıl bir şey. Yemin ederim koltuğu yakıyorlar abi. Çatır çatır koltuğu yakıyorlar. Al sana iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir Hollanda yanıyor abi, yanıyor. Birazdan itfaiye gelir. Ben şöyle geçeyim, beni çeksene, haber yapayım ben. Arkadaşlar Hollanda yanıyor. iki bin yirmi bir yanıyor, yanıyor. Korona yakıyor. Adamlar çıldırmış abi. Koltuk yakıyorlar, koltuk.
Ne güzel ısındın he? Lekker.
Bunu YouTube'da paylaşmam lazım arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Hollanda yanıyor iki bin yirmi bir. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben bu anlayışı anlamıyorum. İnsanlar, e, iki bin yirmi bire girerken bu şekilde ateş çıkarmak anlamış değilim yani arkadaşlar. Yılbaşı burada böyle abi.
Adam çıldırmış abi. Koltuğu atacağım diyor. İki tane koltuk attı abi. Bir tane de tekli koltuk geliyor. Adamlar koltukları yakıyorlar abi. Attı vallahi. Attı koltuğu, kaçıyor abi. İnanılmaz bir şey. Bunların böyle olması, hava kirliliğine yol açması ve her yılbaşında bu şekilde gerçekten eee, anlamış değilim arkadaşlar. İnsanlar bundan nasıl bir zevk alıyor bilemiyorum. Yapabilecek bir şey yok. Adamların eğlence tarzı bu. Yani ne diyebilirsin? Biraz da itfaiye gibi. Şuradan izin vermiyorlar.
Baba gel bak. Ses yok. Al. Oğlum alsana. Bir tane de dilek e, balonu uçurmuşlar arkadaşlar. Umarım dilekleri gerçekleşir.
And on and on we'll go.